Merhabalar efendim, Kariyer Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugün San Francisco inanılmaz soğuk, sizi boğazlı kazanla karşılıyorum. Sesim birazcık garip fakat size söz verdim her hafta videolar yükleyeceğime dair ve sizden inanılmaz güzel ve olumlu yorumlar alıyorum. O yüzden sözümde duracağım ve bugün bir video daha ekleyeceğime dair kendime söz verdim, bunu yapacağım ve videoyu hiç bekletmeden hemen başlayalım. Bugünkü konumuz belirlediğiniz hedeflere en kısa zamanda ve en güzel şekilde nasıl ulaşabilirsiniz? iki bin on sekiz sizin yılınız olmalı ve hemen konumuza başlıyoruz. Adım bir. Adım adım. Yeni yılın gelmesiyle oldukça büyük çoğunluktaki birçok kişi iki bin on sekiz yılına dair hedefler koyuyor. Bunlar kilovermek, üniversiteye girmek, yurt dışında okumak, <laughs> daha çok seyahat etmek, yeni bir sevgili ve bu gibi. Hedeflerini koyarken birden çok fazla belirlemeniz sizi yorabilir. Öncelikle farklı alanlarda birer hedef koymayı denerseniz daha sonra onları gerçekleştirebilirsiniz ve çok daha rahat olur. Örneğin iki bin on sekiz yılına vermek istiyorsanız kilolarınızı kafanıza belirlediğiniz bir rakamı minik bir not defterine yazın. Hedefinize ulaşmak için bir zaman dilimi belirleyin. altı ay, dokuz ay, bir sene. Daha sonra gün gün bu hedefe ulaşabilmek için neler yapabileceğinizin listesini çıkarmanız lazım. Hiçbir şey, hiçbir başarı bir günde gelmez. Kafanızda belirlediğiniz hedefe ulaşmak için elinizden geldiğince efor sarf etmelisiniz. Bence buna en güzel örnek başarılı YouTuber Barış Özcan'ın tasarlamış olduğu Zincirini Kır takvimi. Detaylar için linki aşağıda sizin için ekliyor olacağım. Ücretsiz olarak Barış Özcan'ın sitesinden çok rahatlıkla indirebilirsiniz. Takvimi oluşturmadan önce konuyu bir örnekle açıklamak istiyorum size. Hedef: iki bin on sekiz yılında dokuz kilovermek. Adım bir. Her gün en az otuz dakika hızlı tempoda yürüyüş yapacağım. Adım iki. Bu yürüyüşler sabah kalktığımda işe gitmeden hemen önce ya da işten geldikten hemen sonra yemeğe oturmadan önce yapacağım. Adım üç. Alışverişe gittiğim zaman eve hiçbir zaman abur cubur yemek malzemesi almayacağım. Adım dört. Gece duygusal mide açlığı yaşarsam sadece iki üç bardak su içeceğim ve bunu bastıracağım. Adım beş. Aile bireylerine hedeflerimden bahsedip onların bana destek olmasını isteyeceğim. Örneğin, anne, bana önümüzdeki altı ay boyunca ünlü mamuller pişirme. Ekmek artık yok. Adım iki. Aynı kafadaki insanlar. Hedeflerinize ulaşmak konusunda sizinle aynı fikirde olan insanlar etrafınızda olursa bu konuda oldukça rahat edeceksinizdir. Özellikle sizi destekleyen ve motivasyonunuzun düştüğünde sizi tekrar kaldırıp yanınızda olacak insanların olması sizi hedeflerinizden çıkmanızı engelleyecektir. Adım üç. Kendini geliştirme. Hedefiniz kilovermek ya da yeni bir işe girmek olsun, en hızlı zamanda ulaşmak ve başarılı olmak için kendinizi geliştirmek konusunda her zaman açık olmalısınız. Size iki web sitesi önereceğim. bir. Medium, iki. Quora. Bu iki sitede istediğiniz herhangi bir konuda dünyanın neresinde olursanız olun birçok farklı alanda bilgi edinebilirsiniz. Girip bakmanızı öneririm. İkinci site ise ona benzer ve oldukça yararlı. Aşağıdaki bölmede bu sitelerin adreslerini ekliyor olacağım. Tıklayıp ziyarette bulunabilirsiniz. Eğer çok yakın bir arkadaşınız yoksa ya da etrafınızdaki insanlarla yakınlaşmayı Sevmeyen biriyseniz interneti bu amaç için kullanabilirsiniz aslında. Örneğin diyelim ki yeni mezun oldunuz ve iki bin on sekizde iş bulmak istiyorsunuz. Etrafınızda size iş bulmak konusunda yardımcı olacak insanlar şu anda bulunmuyor. Pek de fazla iş deneyiminiz yok. Çünkü okurken yoğunluktan staj yapamadınız. Şimdi acilen para kazanmalı ve ayaklarınızın üstünde durmalısınız. Size ilk önerim, iş bulma hedefine ulaşmak istiyorsanız sosyal medyayı kullanmanız. Hayır, Facebook ve Instagram'dan bahsetmiyorum. Profesyoneller için kurulmuş ve dünya çapında oldukça başarılı bir sosyal medya ağı bulunmakta. Eğer üniversitede okuyorsanız ve bir LinkedIn profiliniz yoksa size önerim bir profil oluşturmanız. Bunu ücretsiz olarak yapabilirsiniz ve size iş bulma sürecinde oldukça yardımcı olacaktır. Profilinizi oluşturduktan sonra yapmanız gereken tanıdığınız insanlarla bağlantı kurmanız. İlk önerim tanımadığınız insanları sırf bağlantı sayınız yükselsin diye eklememeniz. Bu hem sizin kişisel güveniniz için hem de bağlantılarınızın kaliteli bir oranda kalması için büyük bir önem içeriyor. Bu platformda başarılı profesyonelleri takip ederek, onlara sorular sorarak ve işlere başvurarak her gün hedefinize biraz daha yaklaşabilirsiniz. Diğer bir önerim de etrafınızdaki insanları nerelerde çalıştıklarına bakmanız. Örneğin sınıf arkadaşınızın ablası sizin hayalinizi kurduğunuz bir şirkette çalışıyor. Onunla tanışmayı deneyip bir kahve içip günlük hayatının nasıl geçtiğini öğrenip şirket hakkında oldukça bilgi alabilirsiniz. Eğer kendinizi konuştuğunuz bu iş için uygun bir aday olarak görüyorsanız ve açık pozisyonları internette görmüşseniz ablasının sizi insan kaynaklarına önermesini rica edebilirsiniz. Genelde çalışanlar içeriden öneriler yaptıkları zaman bazen bonus maaş ile ödüllendirirler. Bu özellikle büyük şirketlerde oldukça olan bir durum. Denemekten zarar çıkmaz. Videoyu izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bu videodan yeni bir şey öğrenmişseniz ve yararlı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı ve şu aşağıda bir yerde olan çan aletine tıklamayı unutmayın. Ona tıkladığınız zaman ben video yüklediğimde sizin haberiniz olacak. Tekrar geldiğiniz için ve ziyaret için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.